Kiminle nece konuşacağız kardeşim? Türkçe biliyor musunuz?
Biraz az, az, çok az.
Çok az. Peki Yunanca anlatın o zaman. Ucundan azıcık, ucundan azıcık. Yes. Sen gel de bizim ustalardan döner kesmeyi öğren. Ya ben bir Vespa kiralamak istiyorum ama nereden kiralayabilirim? Gerçekten kiralayan bir yer yok. five euro, five euros, five euros, five euros. Az daha yola gidiyordum. Şehir merkezinden biraz daha yukarıya doğru çıktım. Burası eski İskeçe denilen bölge. Hmm. Ablacığım ellerine sağlık ya.
Afiyet olsun benim.
Nasıl yapıyorsun bunu?
Yufkayı açıyoruz.
Hı.
Kendimiz yufkayı açıyoruz.
Altına önce.
Ee, altına önce evet.
Hı hı.
Ee, eti hazırlamış oluyoruz.
Bir...
Akşamdan pişirmiş oluyoruz.
Tamam.
Kavurma dediğimiz et ve pirinç.
Aha. Hı hı.
Pirinç, bir de tereyağı. Sırf tereyağı da tepsi içi evet.
Hadi ya. Lezzet oradan geliyor yani.
Tereyağı da evet.
Bu kadarını ummuyordum. Çok renkli, çok neşeli, çok keyifli bir gece hayatı varmış. Mekanlar da çok güzel bu arada. Yani İstanbul'da yarışır öyle söyleyeyim yani. Merhaba. Eyvallah kardeşim. Sağ olasın. Teşekkürler.
Gelirken camları kapadım evde.
Öyle mi?
Hı hı. Abi kapa dedi.
İyi aman.
<clears throat> Yağmur mu yapacak acaba bu?
Aman. İnşallah biraz ferahlar yani.
Hı hı.
Değil mi?
Almanya çok yağdı.
He?
Almanya'ya.
Alma Sen Almanya'da mıydın?
<clears throat> Ya Almanya'dayım ya.
Ne zaman Almanya'daydın?
<clears throat> Üç hafta oldu geleli.
Üç hafta oldu. Yunanistan gezimizin sonuna geldik. Siz de fark etmişsinizdir. Aynı kültürü paylaştığımız komşularımızdan bizi ayıran tek şey sınırlar. Seyahatlerimize devam edip bu sınırları aşmayı sürdüreceğiz.